Allah hayırlı etsin. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Sen kapat kapat. Hoş geldin. Sağ ol ya, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ne kadar güzel. Hoş geldiniz. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Öncelikle Fethi Bey'de bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Kıymetli belediye başkanlarım, kıymetli belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber bugün burada İller Bankası'ndan almış olduğumuz itfaiye aracımızın e, hayırlı uğurlu olması dileğiyle buradayız. Kurbanımız kesilecek inşallah. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra bütün hizmetlerimizi devam ettireceğiz. Fethi Bey bugüne kadar e, çok büyük kazanımlar elde etti. Sayın Başkanımızın e, belediye başkanlığı döneminde. Özellikle de son dönemlerde özellikle iki yıldır da hem e, Ankara'dan da ciddi yardımlar almaya çalışılıyor. Buradaki hizmetlerimize destek vermeye çalışıyoruz. Ben belediye başkanımızı, belediye meclis arkadaşlarımızı tebrik ediyorum ve başarının devamını diliyorum.
Bir başkanım.
Yine Milliyetçi Hareket Partisi Afyon İl Başkanlığı'nın güzel beldelerinden bir tanesi olan Fethi Bey'de Mustafa Özdemir Başkan'la beraberiz. Vekilimizin de söylediği gibi hayırlı ve mübarek günde hayırlı bir hizmet için buradayız. Araç tahsisimiz yapılmıştır. Tüm Fethi Bey halkına hayırlı hizmetlerde kullanılmak üzere hepsine sunuyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte daha nice böyle hayırlı işlere vesile oluruz. Bunun katkıları vatandaşlarımızın duasıyla birlikte milletimize hizmet amacıyla çıkmışız. Üretken belediyecilik de bu olsa gerek. Vekilimize, belediye başkanımıza, meclis üyelerimize ve Fethi Bey'imize teşekkür ediyoruz. Hayırlara vesile olsun diyoruz.
Şimdi ise Fethi Bey Belediye'mizdeyiz. Bugün e, vekilimizin de buraya gelmesiyle birlikte araçlarımızı belediyelerimize teslim ettik. Vekilimiz bu konuda şu özelliği var. Girmeyeceği, açmayacağı bir kapı yok. Şehrimiz için, belediyelerimiz için, teşkilatımız için. Belediyelerimiz de bu anlamda hiçbir zaman bir şey olmaz niyeti noktasında değil, olur noktasında bakıyor. Belediyelerimizin her türlü ihtiyacını görmek için canla başla mücadele veriyor, çaba gösteriyor. Bizler de onun her zaman yanında, sağında, solundayız Allah'ın izniyle teşkilatımızla birlikte. Bugün burada olmaktan gayet onurluyuz, gururluyuz. Vekilimiz de bizle beraber bu, bu şekilde teşkilatımız da burada e, Fethi Bey Belediye'mize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Bugün
Beyyazı, Çayırbağ ve sonrasında Fethibey Belediye'mizdeyiz. Milliyetçi Hareket'in üretken belediyecilik anlayışıyla üçüncü dönemde yeniden Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim kazanmış olduğu Fethibey Belediye'mizdeyiz. Sayın Vekilimizin katkılarıyla Türkiye Belediyeler Birliği'nden ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan hibe olarak almış olduğumuz araçlarımız şimdi kurban vesaire törenimiz devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye kazanmış olduğu hiçbir dönemde bu kadar yatırım aldığını biz hatırlamıyoruz. Allah razı olsun Sayın Vekilimizden, hakikaten Milliyetçi Hareket Partili belediyelere bir hizmet yağmuru var. İnşallah bunun devamı da gelecek. Ee, başta Sayın Vekilimizin emeklerinden, il teşkilatımızın emeklerinden e, ve üçüncü dönemde yeniden Milliyetçi Hareket Partisi diyen Fethibeyli hemşehrilerimizden desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, Hizmetlerinin devamını diliyorum.
Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin bildiği gibi son bir ayda, on iki yıldan sonra son bir ayda e, Sayın Vekilimin gayretleri, çabalarıyla gerek Çevre Bakanlığımızdan, ondan sonra Türkiye Belediyeler Birliği'nden e, almış olduğumuz araçlarının kurban merasimine hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu vesileyle emeği geçen il başkanımız, il yönetimimiz, ilçe başkanımız, ilçe yönetimimiz, kurum müdürlerimiz, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sayın Vekilime ayrıca kasaba halkım adına çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah, Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme iftah aleyna ve rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, sırf senin rızayı şerifini kazanabilmek için bu cuma vaktinde huzuruna geldik. Ellerimizi açtık ya Rabbi, bizi kapından baş çevirme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, kesilen bu kurbanları dergâh izzetine ahseni kabul ve makbul eyle. İlahi ya Rabbi, beldemize kazandırılan bu araçlarımızı beldemize, memleketimize hayırlara vesile eyle. Rabbim bizleri imtihan etme. Rabbim bizlere rahmetinle muamele eyle. Bize